Efendim hepimizin böyle bir anı olmuştur muhakkak. Sohbetlerde, dost sohbetlerinde veya evde haberler seyrederken, işte programlar seyrederken ya ne var ben de şunu şöyle yapsam iyi olur işte. Bunun çözümü de şudur. Aslında ben olsam şöyle yaparım demişliğimiz vardır belki. Bizim de böyle diyen bir arkadaşımız var. Ve kendi başına gelince durum nasıl oluyormuş izleyelim efendim. Buyurun.
Sevgili seyirciler, İstanbul'da bugün yine trafik kilitlendi, hayat durdu. Bir baba oğlunun doğumuna yetişmek isterken asker uğurlamasına yetişti.
Bak ya. Bak arkadaş ya, bir trafik sorununu çözemediler ya. Halbuki çok basit yani. Ulaşımı yerin altına indireceksin ya. Ulan ben olacağım 2 günde çözerim ha.
Çözersin kocacığım.
Bilemedin 3. Ama ikinci günün gecesi hallederim gibi.
Sebze ve meyveye yine zam geldi. Mandalina 7 liraya satılırken greyfurt 50 TL'ye yükseldi.
Yok artık. Ya yeter, hatırlat, bir dahaki düğüne geline biz çeyrek değil de greyfurt takalım. Bu ne ya? Bu ne pahalılık? Hayret bir şey ya. Bunlar pazara yakında damsız da almaz. Ama hep bu taşeronların yüzünden biliyor musun yeter? Bunlar alıyor 5 kuruşa, satıyor 55 kuruşa. Hep o yüzden oluyor. Halbuki alacaksın taşerondan, bunu açacaksın ihaleye, diyeceksin arkadaş bunu en ucuz kim götürüyor? Bu kadar basit. Çözüm net, çözüm basit.
Basit kocacığım.
Tabii canım.
Ülkemizde son 4 yılda işsizlik %20 daha arttı. Son olarak ülkedeki işsizlik oranlarını hesaplayan kişi de işten çıkartılınca ülkemizde her 5 kişiden 7'sinin işsiz olduğu açıklandı.
Bak şimdi ya. Ya bak şimdi ya. Yıl olmuş 2014, hala işsizlik diyorlar ya. Ulan ben olacağım bu devletin başında var ya.
Var ya kocacığım.
Yeter, ben süpermen oldum.
Oldun kocacığım.
Uçuyorum böyle geceleri.
Çok güzel uçuyorsun kocacığım.
Bir pelerinim var, inanamazsın.
İnanamıyorum kocacığım.
Gece yatarken takayım mı?
Tak kocacığım.
Sen beni hiç dinlemiyorsun değil mi?
Değil mi kocacığım?
Allah kahretmesin ya.
Ve bir son dakika haberi. Ülkenin ileri gelenleri toplandı ve bir karara vardı.
Ne?
Her soruna çözümü olduğunu iddia eden bir bilirkişi ülkemizin yeni başkanı olacak sevgili seyirciler. Yetkililer şimdi o yüce kişinin evine doğru gidiyor.
Allah Allah! Kim ki bu acaba ya? Aha, yeter. Bunlar bizim muhite girdi. Muhittin mi lan yoksa? He? Aha bizim sokak.
Aa, vallahi bizim mahalle. Vallahi bizim apartman.
Ya dur ya, bizim sokak diyor, bizim mahalle diyorsun.
Ha.
Artık sokakta adam sokak diyor ya.
Sen benden önce sokak mı dedin?
Özür dilerim. Çok özür dilerim ya.
Hayır.
Tamam hadi.
Çok Bilal'cim pardon, bir sokağa...
Tamam ben şeyden alayım. Allah Allah! Kim ki bu acaba ya? Yeter. Hı. Bunlar bizim muhite girdi. Muhittin mi lan yoksa? Aa, bizim sokak.
Vallahi bizim sokağında başı.
Evet.
Vallahi bizim apartman Bilal.
Doğru.
Vallahi bizim kapı. Vallahi biziz.
Aa!
Bilal Bey, Bilal Bey buradayız. Bilal Bey bu tarafa.
Lütfen.
Bilal Bey bu tarafa lütfen.
Bilal Bey. Soruları alalım. Bilal Bey, ülkenin kolu size verildi. Bu bölümü geçebilecek misiniz?
Ben yani ben yanlışlık mı acaba?
Bilal Bey, ülkeyi yönetmekle ilgili iddialı olduğunuz konuşuluyor. Doğru mu?
Kim diyor ya onları? Vallahi uyduruyorlar.
Ya lütfen, lütfen. Dışarı alalım sizi. Lütfen yormayalım.
Bilal Bey.
Ya malum Bilal Bey ülkeyi yönetecek. Lütfen.
Ya ama lütfen.
Ama
Ya lütfen. Lütfen. Pardon hanımefendi, siz de
Arkadaşlar bu ülkeyi yönetme işi nereden çıktı ya? Ben ne yapacağım ya?
Bilal Bey. Bilal Bey, uzun zamandır sizi uydudan izliyorduk.
Evet.
Ülke sorunları ile ilgili çözüm önerileriniz çok hoşumuza gitti, çok ilgimizi çekti. Halihazırda başkanımız da senelik izni kullandığı için ülke yönetimini geçici bir süre size bıraktı. Evet.
Manyak mısınız? Delirdiniz mi? Arkadaşlar saksıda çiçek mi bu bana bırakıyorsunuz ya? Ben ne yapayım? Ülkeyi güneş gören bir yere mi bırakayım? Her sabah kalkıp ülkemi sulayayım. Ben ne yapayım ya?
Nezaket Hanım not alın, sabah ülke sulanacak.
Dur ya yazma yani. Dur hemen her şeyi yazmayın ya. Arkadaşlar ben memur adamım, yapamam, edemem.
Yaparsınız Bilal Bey, edersiniz Bilal Bey. Biz sizde o ışığı gördük.
Siz bu ülkenin umudusunuz. Siz seçilmiş kişisiniz.
Öyle miyim?
Öyle miyim ne demek? Öyle miyim ne demek?
Ne demek normal, öyle miyim?
Işık sizde, karizma sizde, duruş desem var, daha ne olsun?
Lan köfte var. Bak doğru dedin, onlar var işte.
Sizin engin bilgileriniz ve bakış açınızla ülkemiz depar atarak ileriye gidecektir efendim.
Jokey gibi koşturturum.
Tabii.
Sen ne diyorsun yeter?
Bilal'im yaparsın be aslanım, yiğidim. Sen demiyor muydun ben olsam şöyle yaparım, ben olsam böyle yönetirim diye? Şişt bana bak. Sayende First Lady olacağım.
Bak şimdi ya.
Yaparsın Bilal. Hadi aslanım hadi.
Yavaştan. Yaparım lan, ne var? Ben koskoca apartmanı 5 sene idare etmiş adamım be. Bu dış cephe kaplamayı gördün mü?
Evet.
Ben yaptırdım. Yeşile böyle boyattırdım sabah akşam. Bir kişiye sorduysam namerdim be.
Bravo ya. Bravo.
Siz bir
Çok dehasınız.
Müthiş.
Tebrik ediyoruz. Bravo.
Mükemmel.
Ben yaptım.
Bravo.
Bravo.
Çok güzel.
Harika.
Ülkeyi de ben yönetirim.
Bravo! Helal olsun. O halde, o halde. Arkadaşlar, arkadaşlar lütfen.
Arkadaşlar.
Bilal Bey, 2,5 adım geri alalım sizi lütfen. Çok iyi.
Evet.
Bir adım öne lütfen.
Başkanım buyurun.
Bilal Bey, yüce makamınız hazır. O kutsal ardınızı bu kutsal koltuğa yerleştirebilirsiniz.
Bakayım.
Oh.
Çok rahatmış ya, inanır mısın? Çok rahat. Ay, bana iş verin lan, iş yapacağım hadi.
Evet Bilal Bey, ilk icraatınız ne olacak?
Öyle sorunca birden memurlara %50 zam yapıyorum. Ama bir dakika. Bir dakika. O Hayri var ya benim şefim, o hariç.
Tamam.
Ona %1 bile yok. Ya çok gıcık bir adam ya. Ya geçen tut... Neyse anlatırım sonra onları.
Efendim bu konuya geçmeden önce ülke gündemimiz oldukça yoğun.
Tamam ama bak o Hayri'yi unutturma bana. Ulan nasıl gıcık bir adam ya.
Evet efendim, uydudan onu da takip ediyorduk. Gerçekten çok gıcık bir adam. Evet.
Gıcık.
Şimdi Savunma Bakanlığı'nın talebi doğrultusunda ülkeye yeni Scud füzeleri alınacak. Bu yüzden imza atmanız gerekiyor. Yarın ayrıca 512 tane açılışa, 714 tane mitinge, ayrıca 2 tane halkın evine dert dinlemeye gideceksiniz.
Oh, oh, oh! Ne de güzel, ne de güzel. Zaten evde otur otur sıkılıyorduk. Bu arada Bilal, yarın şu Sağlık Bakanı'nı çağırsana.
Ne yapacaksın sen Sağlık Bakanı'yla?
Sırtımda ağrı var biliyor musun şu kulunçları falan. Onları hallediversinler be.
Ulan kıza bak ne çabuk ayak uydurdun ya. Şunun oturuşu değişti bak Allah aşkına.
Ayrıca efendim şunlar ülkenin gelirleri, şunlar da giderleri. Totale bakacak olursanız dış borcumuz 750 katrilyon dolar.
Dolar.
Ayrıca ne yapmamız gerektiğini lütfen hemen söylemeniz lazım. Ekonomik kararlar vermemiz gerekiyor. Ne yapalım dersiniz?
Kombiyi kısın. Ama böyle sıfıra yakın olsun yani. Tam sıfır değil de sıfıra yakın.
Efendim kombiyi kısın derken?
Ne bileyim lan ben. Ben evi öyle idare ediyorum yani. Daha düne kadar pazardan eve marul alıyordum. Şimdi ülkeye sukut füzesi alıyorum. Ne yapacağımı şaşırdım ya.
Nezaket Hanım derhal ülkenin kombisini kısın.
Tabii.
Ama bak tam sıfır değil, sıfıra yakın. O ince bir çizgi, böyle ılık tutar.
Tabii.
Bilal Bey ayrıca komşularımızla maalesef sıkıntılı günler geçiriyoruz.
Allah.
Onlarla aramızı düzeltmek için ne önerirsiniz, ne yapmalıyız?
Komşu mu?
Evet.
Yeter komşulardan sen anlarsın, ne yapalım?
Ne yapalım? Aşure yapayım dağıtalım Bilal.
Çok güzel fikir. Sen aşure yap, çocuğa ver, gümrük kapısından versin dönsün.
Bu taraf. Efendim.
Öbür tarafa geçmesin.
Bilal Bey ayrıca IMF'ye olan borcumuzun vadesi geldi. Ne önerirsiniz? Başka ülkelerden borç isteyelim mi?
Asla!
Ben Bilal Koçyiğit başkasından borç aldı dedirtmem. Gerekirse ek iş yaparım, diğer ülkelere başkan olurum ama asla borç almam.
Efendim, Rusya Dışişleri Bakanı geldi, sizinle bir görüşmesi vardı. Çağırayım mı?
Oğlum, ben böyle pijamalıyım ya. Şimdi olur mu? Neye gelmiş o?
Ki efendim biz bunlardan yıllardır doğal gaz alıyoruz ama geçen sene bir zam yapmışlardı. Herhalde bu konuyla ilgili görüşecek.
Zam mı?
Ha?
Doğalgaza.
Evet.
Çağır, ben hallederim, onun gazını alırım ben, çağırsın. Ya inanır mısın İbrahim, bu işlerde inanılmaz bir yeteneğim var. Bak, bizim apartmanda bir tane 7 numara vardı. Aidatını vermiyor. 8 ay olmuş. Ben bir gidersin, lah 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 lah, adamın kafasını yedim ya. 12 aylık peşin verdi yani, peşin. Geldi mi?
Bilal Bey, hayırlı olsun.
Evet, ne oluyor lan? İbrahim bu gazı neremden verecek benim?
Bilal Bey, efendim Ruslarda adettir, dudaktan öpüşülür lütfen.
Bizde adet nedir biliyorsun ama dudaktan öpüşünce. Ben çok gerildim ya.
Bilal Bey, selamlaşmamız yarım kaldı. Öpecek.
Yok yok. Pazarlığı bitirelim ondan sonra bitince.
Oldu, o zaman alacağım olsun.
Adam beni kafaya taktı ya.
Bilal Bey bakın, Rusya Dışişleri Bakanı'nın yanında oturuşunuza, kalkışınıza lütfen dikkat edin.
Tamam.
Onun sizi küçümsemesine, ezmesine izin vermeyin, olur mu?
Asla, asla öyle şey mi olur?
Siz şimdi baş başa konuşun, ben gideyim.
Gitme lan, gitme. Gitme oğlum, o herif alacağını tahsil etmek isterse ben ne yapacağım?
Fatura kesin.
Buyurun Sapık Bey, Bakan Bey oturun. Sizin bir gaz varmış, onu bize versenize.
Mr. President, biz bu konuyu sizinle daha önce konuşmuştuk. Bizim istediğimiz talebi siz gerçekleştirirseniz gazı seve seve veririz. Nedir yani? Gazdır. <laughs>
<laughs> Ya başkan, ama sen onu çok diyorsun ha. Sen onu çok diyorsun. Sonuçta doğal bir gaz yani. Nedir? Doğal bir şeydir. Sen ver elini bana. Kalk, kalk, kalk lan. Ver elini bana. Sen şimdi en son ne diyorsun onu söyle bana.
Ama olmuyor böyle.
Ya bırak şimdi. Bak hep senden alacağım ya gazı.
Ya
Ayağımız alışsın lan. Bizim bir yavru vatan var. Ona da gazı senden alırım. Konuya komşu herkese duyururum. Hadi kaç diyor.
biz indirim yapamayız, kusura bakmayın Bilal Bey.
Bırak lan! Aynısı Paraguay'da yarı fiyatına. Aynı gaz hadi. Söyle. Oldu mu?
Tamam, oldu bu iş.
Tamam lan.
O zaman selamlaşmayı tamamlayalım.
Hazır değilim.
Neye hazır değilsin? Bir kere öpeceğim.
Ulan bir dakika.
Oradan öptüm, oradan öptüm, bir de oradan öpeceğim.
Ulan başım ağrıyor başım. Çekil ya.
Rezalet. Öpeceğim.
Git arkadaşım ya, git ya.
Tamam, kesiyorum artık.
Doğalgaz mı verecek, doğalgaz boru hattı mı döşeyecek belli değil ya.
Efendim, efendim felaket, felaket.
Ne oldu? Eyvah, sıkıntım var.
Efendim siz köpek seviyor musunuz?
Evet.
Şimdi kedi severler üzerinize geliyorlar.
Allah Allah! Kedi de severdik, ne olmuş yani?
Bilal Bey, dağıttığınız aşureler bir krize sebep oldu efendim.
Evet. Hayret, niye acaba?
<laughs> Zimbabwe devlet başkanının alerjisi varmış nohuta ve bizim aşurelerimize hakaret sayıp bize savaş açtılar efendim. Umarım şimdi mutlusunuzdur.
Ama olur mu canım, onu yeter verdi o aklı yani. Yeteri onlara versek.
Bilal Bey bir felaket de benden.
Sen geç kaldın.
Rusya Dışişleri Bakanı'nı ağzından öpmediğiniz için Rusya size savaş açmış.
Ulan bir alt dudak vermedik diye başımıza gelene bak ya. Savaşma, seviş dedikleri bu olsa gerek. Ne yapacağım ben ya şimdi?
Koş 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 koş. Bilal Bey, Bilal Bey, geçen gece geç saatlere kadar içip içip komşu ülkenin kapısına dayanmışsınız, doğru mu?
İftira, ben daha yeni başkan oldum hanımefendi.
Peki Bilal Bey, memurlara zam yapıp maaşınızı 2 katına çıkartmışsınız. Bu doğru mu?
Ama nasıl bir çarpıtma ya? Ben herkese yaptım onu, bir tek bana değil ki. Kusura bakmayın, ben ne diyeceğimi bilemiyorum şu an. Hiç böyle olsun istemedim.
Ne oldu lan? Ha? Ha? Ne oldu, ne oldu? Televizyon başında ahkam keserken iyiydi değil mi? Ha? Ne oldu?
Arkadaşlar ne oluyor ya?
Dürrük! Ne oldu? Hani hemen hallediyordun her şeyi, hemen her şeyi çözüyordun hani?
Ama ne oluyor şu an, ben hiçbir şey anlamıyorum.
Biz T, B, S, Y, D, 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 S, B, O, A, T'yiz.
Nesiniz?
Televizyon başında siyaset yapıp daha doğru düzgün seçmen bile olamayanları ayıklama takımıyız. Ne oldu? Dersini aldın mı? Bana bak, böyle televizyon başında öyle ahkam kesmekle olmuyor bu işler. Bundan sonra siyasete aktif katılan vatandaş olacaksın. Hadi topla, topla, topla.
Kalk, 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 kalk. Nedir yani? Böyle mi ders verilir? Ulan ben verecektim o dersi ki sen o zaman izle be.
Gel lan buraya.
Tamam, tamam, tamam lan. Tamam ya, bağımlılık benimki işte.
Tamam. Ama bir daha olmasın bak, akıllı ol.
Hemen de yedin. Ben olacağım, hayatta yemezdim. Bak hala konuşuyorum ya.
Anlaşıldı. Arkadaşlar gel buraya gel. Alın bunu. Alın bunu, aktif siyasete sokacağız. Alın, alın, alın.
Bak şimdi ya. Ulan böyle mi alınır lan? Ulan ben bir alacağım var ya, dimdik böyle. Lan yere lan yere, götür götür götür.